Dünyamızı şekillendiren en güçlü fikirlerden birini düşünelim. İnsan zihni doğuştan bomboş bir levhadır ve ne olacağımız tamamen sonradan yazılır. Peki ya bu fikir en başından beri yanlışsa? İşte bu analizimizde Steven Pinker'ın çığır açan eseri Boş Sayfa'ya dalarak bu köklü efsaneyi ve onu yıkan bilimsel gerçekleri hep birlikte inceliyoruz. İşte bu söz var ya, boş sayfa fikrinin manifestosu adeta. Davranışçılığın kurucusu Watson için doğuştan gelen hiçbir şey yoktu. Yani ona göre hepimiz tamamen çevremizin, deneyimlerimizin birer ürünüydük. Bu bir yandan müthiş bir umut vadeden, öte yandan da oldukça radikal bir düşünceydi, değil mi? Pinker'a göre bu üç fikir bir araya gelip entelektüel dünyada adeta bir resmi teori oluşturmuş. Düşünsenize, boş sayfa bizi sonsuz şekillendirilebilir kılıyordu, soylu vahşi toplumsal sorunların suçunu bireyde değil yozlaşmış sistemlerde aramamızı sağlıyordu. Makinedeki hayalet ise bize biyolojiden bağımsız bir özgür irade ve ahlak hissi veriyordu. Birlikte insan doğasına dair oldukça rahatlatıcı ve etkili bir tablo çiziyorlardı. Ama işte 20. yüzyılın sonlarına doğru bilim bu kusursuz görünen yapının temellerini fena halde sarsmaya başladı. Peki bu köklü doktrinde ne gibi çatlaklar ortaya çıktı? Gelin kanıtlara şöyle bir bakalım. Boş sayfa fikrine en büyük darbeyi vuran işte bu dört alan oldu. Her biri farklı bir pencereden bakarak aslında aynı gerçeği işaret etti. Zihnimiz boş bir arazi değil. Bilişsel bilim, zihnin doğuştan gelen modüllerini keşfetti. Davranış genetiği, ikiz çalışmalarıyla genlerin rolünü kanıtladı. Sinir bilim, beynin önceden programlanmış yapısını haritaladı ve evrimsel psikolojide atalarımızdan miras kalan içgüdüleri ortaya çıkardı. Yani zihnimiz, fabrika ayarlarında bazı temel programlar yüklü bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. En iyi örnek de dil. Dilbilimci Noam Chomsky'nin harika bir şekilde ifade ettiği gibi çocuklar dili sıfırdan öğrenmiyorlar, adeta içlerinde büyütüyorlar. Bu, dil gibi karmaşık bir yeteneğin doğuştan gelen bir donanım gerektirdiğinin en güçlü kanıtlarından biri. İşin ilginç yanı, beynin fiziksel yapısı bile tek başına boş sayfa fikrine meydan okuyor. Her insanın beynindeki temel yapılar, kıvrımlar ve merkezler şaşırtıcı bir tutarlılık gösteriyor. Deneyimlerimiz bu sayfanın üzerine yazılmaya başlamadan çok önce beynin ana mimarisi genlerimiz tarafından çoktan çizilmiş oluyor. Peki ya o meşhur soylu vahşi fikri? Hani insanın iyi doğup toplum tarafından bozulduğu düşüncesi? Bilim sadece zihnin boş olmadığını değil, bu fikrin de sorunlu olabileceğini gösteriyor. Antropolog Lawrence Keeley'nin bu verilerine bir bakın, gerçekten çarpıcı. Sol tarafta doğal kabul edilen devlet öncesi toplumlarda savaş yüzünden ölen erkeklerin oranı ortalama %15. Sağda ise iki dünya savaşı geçirmiş modern toplumlarda bu oran %1'in bile altında. Bu inanılmaz fark, şiddetin toplumun bir icat olmadığını, aksine insan doğasının dizginlenmesi gereken bir parçası olabileceğini düşündürüyor.
İyi de ortada bu kadar bilimsel kanıt varken boş sayfa fikrinden vazgeçmek bize neden bu kadar zor geliyor? Çünkü bu fikrin yıkılması en derindeki üç büyük korkumuzu tetikliyor. Gelin şimdi bu korkularla bir yüzleşelim. İşte ilk ve belki de en anlaşılır korku bu. Eşitsizlik korkusu. Eğer zeka, yetenek veya kişilik gibi özellikler kısmen kalıtsalsa, bunun ırkçılık ve cinsiyetçilik gibi önyargılara bilimsel bir kılıf sunacağından ve sosyal adaleti baltalayacağından endişe ediyoruz. Haklı bir endişe.
Pinker burada çok hayati bir ayrım yapıyor. Bireyler arasındaki biyolojik farklılıkları kabul etmek, evrensel insan haklarını reddetmek anlamına gelmiyor. Eşitlik dediğimiz şey hepimizin fabrikadan tıpatıp aynı çıktığı varsayımına dayanmıyor. Her birimize kim olursak olalım adil ve onurlu davranılması gerektiği ahlaki ilkesine dayanıyor. Olay bu.
Gelelim ikinci büyük korkuya. Sorumluluktan kaçma korkusu. Düşünsenize, bir katil çıkıp doğam böyle, genlerim suçlu diyerek kendini savunabilirse adalet ve sorumluluk kavramları ne anlama gelir? Biyoloji suç için bir bahaneye dönüşebilir mi? Cevap net. Bir davranışın biyolojik kökenlerini anlamak, o davranışı onaylamak ya da kişisel sorumluluğu ortadan kaldırmak demek değil. Aslında tam tersi, beynimizin frontal lobları gibi gelişmiş kısımları tam da içgüdüsel dürtülerimizi baskılamak ve eylemlerimizin sonuçlarını düşünerek karar vermek için evrimleşmiştir. Ve son olarak belki de en derindeki korkumuz nihilizm korkusu. Eğer zihnimiz biyolojik bir süreçten ibaretse, aşk, güzellik, sanat ve ahlak gibi en yüce değerlerimiz basit kimyasal reaksiyonlara indirgenmiş olmaz mı? Bu hayatın tüm büyüsünü ve anlamını yok etmez mi?
Ama Pinker'ın argümanı şu ki, bu derin insani duyguların biyolojik bir temele sahip olması onları daha az gerçek ya da daha az değerli kılmıyor. Tam tersine, sevgi ve ahlakın kökeninin kendi doğamızda olması onlara gökten inme dogmalardan daha sağlam bir zemin kazandırıyor. Çünkü onlar bize ait.
Pekala, diyelim ki boş sayfayı bir kenara bıraktık ve bilimsel temellere dayanan daha karmaşık bir insan doğasını kabul ettik. Ne olacak şimdi? Bu toplumu ve siyaseti nasıl şekillendirir?
Ekonomist Thomas Sowell bu iki farklı insan doğası anlayışının iki temel siyasi vizyonu doğurduğunu söylüyor. Bir yanda insanı ve toplumu sıfırdan ideal bir modele göre tasarlamaya çalışan ütopyacı vizyon var. Diğer yanda ise insanoğlunun kıskançlık, kabilecilik gibi kusurlarını kabul edip bu kusurları dizginleyecek kurumlar, anayasalar, güçler ayrılığı, hukuk devleti gibi inşa etmenin önemini vurgulayan trajik vizyon.
İşte bu aslında bize ileriye dönük çok daha yapıcı bir yol haritası sunuyor. İnsan doğasını anlamak daha gerçekçi ve etkili sosyal politikalar üretmemizi sağlayabilir. Kusurlarımızı inkar etmek yerine onları hesaba katan ve en iyi yanlarımızı ortaya çıkaran akıllı sistemler kurabiliriz. Peki, tüm bu tartışmanın sonunda varmamız gereken asıl sonuç ne? Boş sayfanın ötesine geçmek günümüz dünyası için neden bu kadar hayati bir öneme sahip?
Bu analizden almamız gereken en önemli dersler şunlar olabilir. Evet, insan doğası boş bir sayfa değil. Zihnimiz, genler, kültür ve tabii ki deneyimle, yani hepsinin birleşimiyle şekilleniyor. Biyolojimizi kabul etmek, tehlikeli olmak bir yana, ilerleme için aslında çok önemli. Ve doğuştan gelen eğilimlerimizi anlamak, kusurlarımızı aşmanın da ilk adımı. En önemlisi de insan doğasına bilimsel bir gözle bakmak, insani değerlerimizi tehdit etmiyor. Ve bu da bizi son ve en can alıcı soruya getiriyor. Doğuştan gelen bir doğamızın olması, bunun bir kader olduğu anlamına gelmiyor. Biyoloji bir potansiyel sunar, bir senaryo yazar evet. Ama son perdeyi nasıl oynayacağımız, miras aldığımız bu zemin üzerine ne inşa edeceğimiz ve hangi değerleri yücelteceğimiz, işte o hala tamamen bizim elimizde.